Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ice oynayacağız. Şimdi Ice'de Charlie'yi oynayacağız. Hastaneyi oynayacağız şimdi.
Aynen. Yeni mod açtık arkadaşlar parayla. Bundan sonra futbol videoları gelecek arkadaşlar. Yani çekeceğiz.
Yarın çekeceğiz arkadaşlar. Yarın yarın. Yarın mutlaka izleyin bak. O kadar güzel bir video çekeceğiz ki inanamayacaksınız. Neyse boş verin, hadi başla.
Tamam arkadaşlar, başlıyoruz.
3, 2, 1 başlıyoruz.
Ya şu şeyi hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar bir dakika, şu yükleniyor diyor.
Sen başlat hadi.
Tamam arkadaşlar, indirdi. Hep böyle oluyor. Bakın arkadaşlar, hastane böyle bir yer.
Burası hastane gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Balkabağı da önümüzde doğuyor lan.
Aynen. Aa, şurada göz var.
Biz koridorda mıyız?
Arkadaşlar balkabağını eğer takip edersek bize bayağı çok paralar veriyor.
2 kat, 3 kat.
Aynen arkadaşlar.
Dur. Kırmızıyla kırmızıyı karıştırınca göz veriyor bize. Yo, altınların yerini mi gösteriyor yine? Başka var mı? Burada yok.
Burada yok arkadaşlar. Diğer odaları da bakacağız arkadaşlar.
Yok. Burada da gözükmüyor. Gözükürdü.
Önce bir altını alacak balkabağdan.
Aa, yeşille yeşili yapınca göz veriyordu ya. Ben unuttum onu.
Kaç göz veriyor? He?
Bilmiyorum.
Oğlum buraya geldin. Zaten burası doğduğun yer.
Şurada da odalar var.
He. Oğlum balkabağını takip etsene.
Gideceğim de toplayayım da unutursam burası buralar kalıyor.
Bir de hastane de büyük lan.
Şimdi yeşille yeşili karıştırınca göz veriyor. Oğlum şey var orada.
Dur, başka iksir yok.
Dur
Geldi. Yok.
Oğlum çabuk ol yoksa bizi bulur.
Tam sessiz olun. Aha geldi.
Ha geldi.
Ha, başka, aa burada varmış.
Git git.
Aha burada. Geçtiğimiz yer arkadaşlar. Aha, tamam, üst kata gidiyor.
Geçtiğimiz yerde.
Tam şurada yeşil vardı. Görünmezliği atacağım arkadaşlar. Heh. Dur.
Ya koşmaya bastın ya.
Şunu öne aldım. Şimdi arkadaşlar görünmeziz. Bizi göremez. Hatta canavarın yanına gidelim. Charlie'nin.
Aynen Charlie'nin yanına gideceğiz.
Gezerken toplamayı unutma. Sinekler uçuşuyor lan.
Aha bakın.
Charlie.
Kör. Körsün oğlum sen.
Aa, deninin çenk den den. Nerede? Buradayız lan.
<laughs> Kör herif.
Hey!
Buradayız.
Lan!
Hey lan! Bizi görmüyor musun lan?
<laughs> İçinizden geçiyor lan.
<laughs>
İçimizden geçiyor.
Gerizekalı.
Çok eğlenceli lan.
Arkadaşlar ama Charlie'nin kötü bir tarafı arkadaşlar. Charlie ışınlanıyor tablolardan. Duvardan duvara geçebiliyor.
Yani gözünüzü boş harcayabilir, ben size söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar. Gözümüzü boş.
Görünmezlik bitti.
6, 5.
5 saniye.
Aynen.
4, 3, 2, 1 bitti.
Hadi oğlum yürü.
Neyse tekrar karıştırırız iksirleri. İçeriz.
Burada yeşil var mı yeşil?
Aha var, vallahi var. Tekrardan yeşil içelim. Yine görünmeziz. Bir dakika boyunca görünmez oluyoruz. Çok iyi. Şeker mi şaka mı en iyi modlardan arkadaşlar. Ben çok seviyorum.
Aynen arkadaşlar, ben aşırı seviyorum.
Oğlum hadi bir...
Çok seviyorum.
Balkabağının yanına da gideceğiz.
Nerede bu bal kabağı denen salak?
Orta katta.
Şimdi burada
Yani yanına git o zaman.
Keseleri
keseleri topluyoruz.
Cupcake onlar lan.
Cupcake deniliyor ama biz onlara kese diyoruz.
keseye dönüşüyor zaten aldığımızda.
Şimdi
Bu son oda. Üst katı tamamladık arkadaşlar. Tüm keseleri
Yeşil var mı yeşil?
aynen.
tazeleyelim. Yine 18-17 saniye kaldı. Burada var mı?
Yok.
Yok, yeşil yok. Yapamam.
Bir kırmızıyla kırmızıyı karıştır.
Nerede? Buraya mı geliyor?
Evet.
Yok, alt katta.
Şimdi al.
Sen üst katta mısın?
Oğlum şeyi bitti. Oğlum.
Görünmezlik bitti arkadaşlar. Lan takıldım.
Oğlum.
Alt kata mı indim?
Oğlum.
Yok.
Evet.
Burada.
Enes sen öldün, ben sana söyleyeyim. Gir lan şuraya.
Aynen Enes. Öldün sen.
Ya gitti lan gitti.
Yine geldi lan.
Oğlum.
Dur. Nerede? Ya alt katta.
Abi ya biz tam girecektik oraya ya.
Hadi Enes hadi oyalanma.
Alt katta ya. Üst kata çıksın, alt katı toplamadık. Buraları hep topladık.
Oğlum balkabağını kovala o zaman ne kadar?
O zaman da
Neredeydi?
Ya arkada arkada arkada.
Charlie bizi bulur.
Bir yer titriyor la. Burada lan. Ben de bir yer titriyor diyorum.
Hayır.
Zaten biliyorsunuz geldiğinde ay yeşille kırmızı yapınca hızlı koşma veriyor.
Aa oğlum ben bir yerde şeyi gördüm.
Işınlanıyor.
Nereye gitti lan?
Bilmiyorum ki. Üst katta.
Şimdi yardır.
Yardır alt kata.
Ya
Oğlum nerede?
Koşmamız gitti. Aa, buradaymış.
gel buraya balkabağı. Seni yakalayacağım. Gel buraya.
Bize bir paracık ver, paracık. Yürü yürü.
Para para para.
Para da para para.
Paracık.
Dur, kırmızı var mı? Kırmızı.
Otur lan yerinde. Oturdu sanırım oraya, oturmadı.
Otur oğlum. Heh. Aha iki kat altın.
Otur bal.
İki kat altın. Bu ne?
Bu ne lan?
Brrr, çantalardaki cesetler.
Brr ne lan?
Brr.
Babasının son günlerinde evde geçirmesini istemiş. Sonunda bir sürü şey yazmış. Fotoğrafı iyice sakladım. Babam evde merdivenin yakınlarındaki özel odasına gitmek istediğini söyledi. Oraya gitmeyecekmişiz.
Ne yapayım?
Şimdi
<gasps> Al burada. Buraya ışınlandı. Bakın titriyor her yer.
evet arkadaşlar, titriyor buralar.
Işıktan da anlarsınız.
Aa, aletler var.
Gördüğünüz gibi.
Şırınga, makas.
Oğlum buraya.
Oğlum testere şurada, testere. Aha. Bunlar neden bana daha çok işkence aletleriymiş gibi geliyor. Sanki burası artık iyileştirmek için değil. Ama arkadaşlar bu testere gibi bir şey değil mi? Bakın.
Evet arkadaşlar.
Şu.
Bunlar işkence aletleri aynen. Bak şu
Şu şey testereye benzeyen şey, ortası boş olan var ya, testere çok keskin. Testere kadar arkadaşlar. Testere kadar keskin.
balta gibi bir şey o.
Aynen arkadaşlar.
Lan niye gitmedi la?
Gözümüz de yok.
Göz de kalmadı ya.
Bu arada önümüzden, şu kapının önünden falan geçerse biz onu görürüz.
Görebiliyoruz, geçemiyor ya.
Aa,
Aa! Arkadaşlar gördünüz mü?
Duvarın içinden geçti lan.
<laughs> Ne yapıyor?
içinden geçti.
Kör lan bu valla.
Bizi görüyor da odaya girmiyor ya salak. Ya hadi git git. Gitmiyor ya. Sorun yok, gitmedi lan. Hele şükür gitti. Hele şükür. Lan. Ne oğlum bunlar? Hadi oğlum 4 tane daha alırsak babacığımıza dualar edeceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Oğlum bir görünmez olabilsem rahat rahat dolaşacağım. Şu köşelerde.
Geldi diyeyim. Size geldi diyeyim.
Ya boşu boşuna koşmaya kullandım. Ne yapayım oğlum? Sanki böyle tırr diye her yer titriyor. Birden üstüme gelecek zannediyorum.
Aynen panik yapıyoruz.
Aynen.
Mesela koş deyince ben altıma sıçıyorum.
Aynen. Arkadaşlar.
Çok büyük risk.
Bir de bunda neden harita yok lan?
Aynen ya. Harita olsa bakardık.
Bize paracık ver lan. Döveriz yoksa seni.
Paracık var. Paracık istiyorum.
Para para para.
Para para.
Para da para para.
Ya sus Numan ya ne?
Birkaç banyo. Aha bir tane, aha bir tane kaldı.
Lan kese kaldım ay sandım şunu.
Kırmızıyla kırmızı var.
Onu bir karıştır.
Keseleri gösteriyor. Aha geldi. Aha sıçtık.
Geldi. Hayır.
Hayır.
Öldü.
Gelme. Hayır, Allah kahretsin ya.
Hayır Allah
Ya 19 kese bulmuştuk ya.
Hayır ya.
Hayır.
Ha, doğru.
Olamaz.
Kaçamadık arkadaşlar.
Ah be, keşke kaçabilseydik arkadaşlar ama neyse, sağlık olsun.
Ne yapak ya? Aynen.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Futbol videosu çekeceğiz.
Yarın geleceğiz arkadaşlar. Yarın geleceğiz.
Futbol videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Mutlaka geleceğiz.
Takımca. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.